Ekonomik anlamda dünyanın en gelişmiş ülkelerine baktığımız zaman o ülkelerin sadece ekonomide değil, adalet, demokrasi, hukukun üstünlüğü ve insan hakları konusunda da dünyanın en gelişmiş ülkeleri olduğunu görürüz. Bu asla bir tesadüf değildir. Ekonomi sadece sayılardan ibaret bir bilim değildir. Adaletin, demokrasinin, hukukun üstünlüğünün olmadığı yere, insan haklarına saygının olmadığı, güvenliğin olmadığı yere sermaye yatırım yapmaz. Türkiye tam bu durumda. Sevgili kardeşlerim, eğer ekonomiyi düzeltmek istiyorsak, bu konuda samimiysek, ilk yapmamız gereken adaleti ve demokrasiyi sağlamak, hukukun üstünlüğünü sağlamak, insan haklarına saygıyı, emeğe saygıyı sağlamak, güvenliği sağlamak. Bunların olmadığı bir yere, milyonlarca kaçağın, sığınmacının başıboş bir şekilde dolaştığı ülkeye kimse yatırım yapmaz ve o ülkede ekonomi düzelmez.